Sırada bu yoğurt var. Bunu da yiyeceğim, bunu da yiyeceğim. Çok lezzetli.
Evet çocuklar, kahvaltınızı yaptığınıza göre size şeftali yoğurtla süt burger getirdim. Oyun mu oynuyorsunuz abi kardeş? Çocuklar bak. Biriniz Ayaz Asaf'a, biri de Duhan Yağız'ın. Tamam. Şimdi siz onları açın yiyin. Ellerinizi yıkadınız mı?
Yıkadık. Yok.
Yıkamadınız mı?
Evet.
Hadi o zaman ellerinizi yıkamaya. Duhan Yağız'ın elleri yıkanmış mı?
Yıkanmış.
Sen ellerini yıka gel anneciğim.
Gel aşkım. Ellerimiz yıkanmadan yiyemeyiz. Gel hadi. Kapları kapat. Hasta olurlar.
Değil mi? Aferin. Hadi bakalım koşun. Koşun koşun koşun. Gelince yersiniz.
Hmm. Çocuklar buraya ne bırakmış? Ağzım sulandı. Bir tane süt burger, bir tane yoğurt. Hepsini yiyeceğim onlar gelene kadar. Hepsini. Önce bu çilekli süt burgerden başlayayım. Çok lezzetli, çok lezzetli. Ay çok şiştim ya. Çok şiştim. Eyvah, çocukların sesi. Hemen saklanmam lazım. Ay nereye saklansam? Bura olmaz. Burada olmaz. Acaba nereye saklansam? Perdenin oraya gideyim, oradan beni göremezler.
Duhan gel, ben kuş gitti. Aa, yiyecekleri kim bitirdi?
İnşallah beni görmezler.
Ya kim yaptı ya bunları? Ben ne güzel yiyecektim ya. Bunu hatta kim bitirdi ya? Kesin Duhan'dır. Oo, Duhan da almamış. Acaba kim aldı?
İnşallah duyum görmez.
He, ses geliyor.
İnşallah. Eyvah yakalandım. Umarım yakalanmam. Geliyor, bana doğru geliyor.
Ay, inanmıyorum sana. Sen mi bitirdin?
Şey, ben canım çok çekti. Siz elinizi yıkamaya gittiniz. Ben de birazcık yemek istedim. Yağız nerede? Ellerini yıkamaya mı gitti? Gelmedi mi daha?
Evet.
Bana çok kızdınız mı?
Kızmadık.
Gerçekten mi? Özlemiş miydiniz beni?
Evet.
Ya teşekkür ederim.
Olsun, biz yine alırız.
Çok sevindim.
Ama senin Sana afiyet olsun.
Ya canım benim, gel senin bir öpeyim. Bir de şuradan.